Profesyonel bir yardım falan mı alsak acaba?
Nasıl yani, dedektif mi tutalım diyorsun?
Saçmalama canım, ne gezer dedektif burada.
Ee?
Polise falan gitsek onlarda kayıp insanların listesi vardır.
Ha gidelim, sonra annen kim, baban kim? kırk tane soru sorsunlar sonra. Boş ver.
O da doğru.
Aa sen miydin?
Ne yapıyorsunuz burada?
Hiç, öyle sohbet ediyorduk.
Ha, bilgisayar boşta yani.
Ha çalışacaksan alabilirsin.
Yok, çalışmayacağım, senaryo okuyacağım.
Hayrola, dizide falan mı oynayacaksın?
Yok canım. Ya Deniz'in kısa film senaryosu.
Aa bitti mi?
Bitti. Yarışmaya da gönderdik. Bugün neler çektik bir bilseniz. Hatta Özgür Çevik'le bile karşılaştık.
Hadi canım.
Vallahi.
Anlatsana.
Şş, Deniz kalk oğlum. Hadi birader ya. Kalk iki lokma bir şey ya, ondan sonra tekrar yatarsın.
Aa.
Beyefendi kış uykusuna yatmış.
Vay be. Fena değilmiş.
Deniz bak mesaj geldi.
Git başımdan.
Oğlum mesaj geldi diyorum.
Ya git başımdan.
Ya bana ne kızıyorsun ya, Allah Allah. İyi ki sen de kırk yılın başı bir uykusuz kaldın ha.
Canım benim ya.
Ulan ben bir yerde yanlış yapıyorum ama nerede yapıyorum ya? Ulan sekreteriniz miyim ben sizin ya? İyi günler. Aradığınız kişi şu an pirelerle dans etmektedir. Ben bir mesajınız varsa alayım.
Efe?
Kuzu benim ya Efe Efe. Senin beyefendi hala uyuyor.
Hadi ya. Ne yapsın ama çok yoruldum.
Tabii canım, Leman Hanım'ın biricik oğlu. Yatsın uyusun. Canı daha pek tatlıdır bizim arkadaşımızın.
Dalga geçmesene sevgilimle. Sen okudun mu senaryoyu?
Yok kızım, nasıl okuyayım? Kopyası yok ki.
Tamam, ben bir çıktısını alır getiririm, okursun, tamam mı? Çok güzel biliyor musun?
Tabii kızım, bilmez miyim? Kimin kardeşi yazdı ya?
Aman yani kendine pay çıkarmasan olmaz hemen. Neyse hadi ben kapatıyorum. Sen sevgilim benim için öp.
Yok artık daha neler.
Aman anladın işte sen beni. Hadi kapatıyorum.
Tamam tamam hadi bay bay. Şşş. Kalk lan.
Vallahi çok iyi senaryoydu.
Aa, ne zaman okudun sen senaryoyu?
Sen uyurken. Bitirince aradım ama Efe Pirelerle dans ettiğini söyledi.
Aa, vallahi o kadar yorulmuştum ki yani yerimden kalkacak halim yoktu. Ee, nasıl bari beğendin mi?
Çok beğendim gerçekten.
Sahi mi? Aa, Özgür de mesaj atmış biliyor musun? Ee, O da çok beğendiğini söyledi. Hatta müzikler için yardımcı olurum bile dedi.
E süper. Sonuçlar ne zaman açıklanıyor peki?
Daha, daha iki hafta var. Nasıl sabredeceğim bilmiyorum.
Ya Deniz ben çok geç kaldım. Şimdi gideyim sonra konuşuruz tamam mı?
Tamam hayatım, akşam görüşürüz.
Tamam. Hadi ders bitince ararım seni.
Aa, Aslı bekle. Eğer kazanırsam yani filmi çekersem oynarsın değil mi? Sonuçta ikimizin aşkını anlatıyor.
Ciddi misin sen?
Hı?
Yani becerebilir miyim bilmiyorum ki.
Aa, sen orasını merak etme. Ben bir yönetmen olarak gerekli müdahalelerde bulunurum.
Ya şimdi ben gideyim bak çok geç kaldım hadi.
Tamam, tamam aşkım.
Ararım ben seni bay bay.
Aslı, Nebahat Hoca seni çağırıyor. Odasındaymış.
Hadi ya neden bir şey söyledi mi?
Yok vallahi bir şey söylemedi.
Tamam sağ ol. Hocam beni çağırtmışsınız.
Geçen gün acili birbirine katmışsınız, duydum.
Yani size nasıl anlattılar bilmiyorum ama aslında
Daha okulda ilk senen Aslı. Seni tanımayan yok. Nerede olay orada sen.
ben ben gerçekten istemeden oldu.
Mazeretlerini kendine sakla Aslı. Şimdilik ceza almayacaksın. Ama bundan sonra bir yanlışını görürsem...
Yok yok.
Sözümü kesme. Artık seninle ben ilgileneceğim. Olay çıkartmak yok. Devamsızlık yok. Eğer tek bir dersten kalırsan gerisini de ben dökerim, haberin olsun.
Peki hocam. Emin olun elimden gelenin en iyisini yapacağım. Söz veriyorum.